Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda insan vücudunda kendi kendini tamir edemeyen tek organın hangisi olduğunu ve bu organın neden kendini yenileyemediğini, tamir edemediğini anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi insan vücudunda pek çok organ var, sizin de bildiğiniz gibi. Pek çok doku var, organ var. Bu organlar, dokular zaman zaman hasara uğrayabilirler. Travma sonucu, yaralanma sonucu hasara uğrayabilirler. Böyle olduğunda örneğin bir yeriniz çizildi, kesildi, kanadı, bir yara oluştu. Vücudumuzun bir tamir mekanizması var. Kendi kendini tamir etme, yenileyebilme, hasar gören dokuyu, organı tamir edebilme kapasitesi var vücudumuzun ve doğadaki bütün biyolojik canlıların. Bu nasıl mümkün oluyor? Bu hücrelerle mümkün oluyor. Hücrelerin kendilerini yenileme kapasiteleriyle mümkün oluyor. Tabii ki bu yenileme kapasitesi genç yaşlarda daha fazla. Ancak belli bir yaş sonrası, özellikle 30, 35, 40'lı yaşlardan sonra vücudun kendini yenileme, tamir kapasitesi giderek azalmaya başlıyor. Yani vücuttaki yenilenme hücrelerle olabilen bir şey. Ve tabii ki o hücreler yoluyla ilgili dokulara kan gitmesi gerekiyor. Çünkü kanımızda hem hücreler var hem de besleyici dokuların, yani daha doğrusu besleyici vitamin, minerallerin o hasarlı dokuyu tamir edebilmesi için gerekli malzemenin taşındığı sıvıdır kan. Bu nedenle kanın gitmediği bir dokunun kendini yenilemesi mümkün değildir insan vücudunda. Bu açıdan bakacak olursak hemen videonun konusuna dönelim. İnsan vücudunda kendini yenileyemeyen, tamir mekanizması olmayan tek bir doku vardır. Bu da dişlerimizdir. Bir diş hekimi olarak bu bizim için, benim için çok çok önemli bir konu. Çünkü insanların bir kısmı, büyük bir kısmı hatta bir dişi döküldüğünde, bir dişini kaybettiğinde ya da bir dişi çürüdüğünde onun kendi kendini yenileyebileceğini düşünüyor. Ya da bir dişimizi kaybettiğimizde neden yenisi çıkmıyor hocam diye sorabiliyor. İşte bu video bu soruların cevabını anlamak için önemli. Çünkü bunları anlarsak belki kendi kendini tamir edemeyen tek organımız olan dişlere daha iyi bakma şansımız olacaktır. Belki farkındalığımız artacaktır bu konuda ve dişlerimize daha iyi bakmamızın gerekliliğini anlarsak daha iyi diş fırçalayabiliriz, dişlerimizi daha iyi koruyabiliriz. Şimdi birinci neden, dişler sert dokulardır.
Diş minesi sert bir dokudur ve inorganik materyallerden oluşur. Yani insan vücudunda olmayan, dışarıdan beslenme yoluyla alınan bir takım inorganik maddelerle diş minesi oluşur. Diş minesi sert bir dokudur. Bir şekilde bir kez oluştuktan sonra sabit kalır ve kendi kendini yenileme şansı olmaz. Çünkü aynı zamanda ölü bir dokudur. Diş minesinde mine oluştuktan sonra hücre bulunmaz. Çünkü sert, taş gibi, kaya gibi bir dokudur. Hatta dünyadaki en sert malzemelerden birisi olduğu söylenir. İçerisinde hücre bulunmaz. Aynı zamanda içerisinde kan damarı da bulunmaz. Yani dişimizin 3 tabakası vardır. Mine, dentin ve bunun hemen altında pulpa dokusu. Kan damarı pulpada bulunur. Ancak pulpadaki kan damarının diş minesine bir tamir etkisi yoktur. Yani damarlar yoluyla kan diş minesine gitmez. Hücreler gitmezler. Bu yüzden diş minesi herhangi bir şekilde hasara uğradığında, bu bir diş çürüğü nedeniyle olabilir, yani bakteri kaynaklı olabilir ya da travma kaynaklı olabilir. Yani düştük, çarptık, dişimiz kırıldı ya da diş sıkıyoruz, diş gıcırdatıyoruz, dişlerimizin minesi aşındı. İşte böyle durumlarda diş minesinin kendini tamir etme şansı ne yazık ki yok. Hal böyle olunca tabii kendi kendini yenileyemeyen, tekrar çıkamayan, yaralar gibi, derimizdeki yaralar gibi kendini onaramayan bir doku olduğunda bir kere oluşuyor. Yani süt dişlerimiz var, süt dişlerimiz dökülüyor ve ardından daimi dişlerimiz çıkıyor. Daimi dişlerimizi bir kez kaybedersek yeniden bir diş çıkmıyor insan vücudunda. Hal böyle olunca bu durum şunu gerektirir. Bu durumun farkında olacağız. Diş minelerimizin, dişlerimizin kendini yenileyemediğini bileceğiz ve buna göre dişlerimize çok iyi bakarak onları hayat boyu korumaya çalışacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşmak isterseniz paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çürüksüz bir Türkiye diyorum. Zaten bu kanalı kurmamın ve bu videoları çekmemin esas amacı bu. İnsanlara ağız ve diş sağlığı ile ilgili bilgiler vermek, bu konudaki farkındalıklarını artırmak ve çürüksüz bir Türkiye olma yolunda ilerlemek. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.